Uyumadım hiç.
Uyumaz Doğan abi.
Elbet bir ara uyuyacak. Kahvaltıyı hazırlayın.
Bu herif de mi yiyecek?
Masayı önünden çekin. O odaya geçer.
Size de günaydın, size de günaydın.
Ne oldu? Korkudan gözüne uyku girmedi mi?
Yok. Behzat'ı düşünmekten gözüme uyku girmedi. Hele bir sorun sorun. Şuradan sağdan soldan geçene bir sorun bakalım. Façalının da gözüne uyku girmiş mi? Hele bir izin ver.
Biraz kahve yaz iç. Hayır yani. Çarpıntıdan öleceksin. Sonra reise nasıl hesap veririk?
Cesaret edemedik. 4 kişi bir Behzat'ı bitiremedik diyeceğim. Başka ne diyeceğim Mithat? Tabii reisin hala yaşıyorsa.
İçeride oturacak yer bırakmayın. Ya odaya geldiğinde ya da avluya çıktığı anda tepesine binenik. Anladınız mı?
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.